Merhaba arkadaşlar, ben Ersin Çakı. Fortnite Mobile'ın Android sürümünü bekleyenler için bugün yeni haberim var. Biliyorum çoğunuz Android kullanıyorsunuz ve özellikle Android kullanıcılar Fortnite Mobile'ın bir an önce Android sürümünün çıkmasını bekliyorlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki daha önce web sitelerinde yayınlanan haberlere göre, özellikle yabancı sitelerde yayınlanan haberlere göre Fortnite Mobile oyunu Mayıs ayı içerisinde on dokuz yirmi Mayıs arasında çıkması bekleniyordu. İlk önce beta olarak iOS sürümlerinde karşımıza çıkan Fortnite Mobile oyunu daha sonra iOS cihazlarda tamamen tam sürüm olarak yayınlanmış durumda. Ancak iOS kullanıcıları da tabii ki sadece belli cihazlar arasında bu oyunu oynayabiliyorlar. Fortnite Mobile'ın iOS cihazlarla ilgili istatistikleri de gerçekten enteresan. Neden derseniz iOS mağazasında ilk otuz gün içerisinde Fortnite Mobile'ı indiren iOS cihazlarda oyun içi satın alımlardan şu ana kadar elde edilen istatistikler yirmi beş milyon doların üzerinde. Düşünün, sadece iOS'te olmasına rağmen ve sadece belli bir iOS cihazlarda bu oyunu oynayabiliyor olmamıza rağmen yirmi beş milyon doların üstünde bir kar elde edilmiş. Buna rağmen sadece iOS cihazlarda oynanabilen Fortnite Mobile oyunu Android cihazlarda çıkması halinde beş yüz milyon dolardan fazla kar edebileceği söyleniyor. Düşünün arkadaşlar, yani Android sürümü çıksa şu andan itibaren bu yılın sonuna kadar Fortnite Mobile geliştiricileri yani Epic Games beş yüz milyon dolardan fazla kar elde edebilir. Edinilen bilgilere göre ne yazık ki üzücü bir haberimiz var. Android sürümü bayağı bir gecikecek arkadaşlar. Yaza doğru çıkabilir. Yani yazın ortalarında da olabilir, bilmiyoruz. Çünkü neden derseniz bununla ilgili bazı spekülasyonlar var. Fortnite Mobile'ın Android'e gecikmesinin en büyük nedenlerinden biri de Android pazarının çok geniş olmasından dolayı. Yani birçok Android telefon ve birçok Android versiyonun olmasından dolayı Fortnite Mobile oyununu Android'e uyarlamak gerçekten zaman alacak arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Çünkü her cihazın farklı bir donanım özelliği, her cihazın farklı bir Android sürümü mevcut arkadaşlar. O yüzden Fortnite'ı tek tek eski modellere, eski cihazlara uyarlamak çok fazla iş yükü gerektireceğinden dolayı zaman alacaktır diye düşünüyorum. Fortnite Mobile oyununun Android'e Mayıs ayı içerisinde çıkmasını bekliyorduk. Mayıs ayı içerisinde çıkmamasını gerektiren bir neden daha var. Yani Mayıs ayı içerisinde biz beklesek de Mayıs ayı içerisinde olamayabilir. Gecikmesinin sebeplerinden biri de şu arkadaşlar. Biliyorsunuz Fortnite Mobile şu anda hali hazırda en son Android Oreo sürümüne uyarlanmış durumda. Ama Mayıs ayı içerisinde, yani e, ortalarında diyebiliriz. Mayıs ayı ortalarında Android'in yeni bir P isimli, Android P isimli bir versiyonu çıkacak arkadaşlar. Tabii ki Fortnite Mobile'da bu versiyonu bekliyor olabilir. Çünkü oyunu yayınlamadan önce kendisini en son Android sürümüne güncellemesi gerekiyor ya da uyarlaması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden Fortnite Mobile'ın Mayıs ayı içerisinde çıkma ihtimallerini düşürmüş oldu. Yani ileri bir tarihe ertelenmiş oldu arkadaşlar. Bu da Android kullanıcılarını üzecek gelişmelerin başında yer alıyor. Kısaca haberimizi toparlayacak olursak ne demiştik arkadaşlar? Şu anda Fortnite Mobile oyunu sadece iOS cihazlarda çalışabiliyor ve sadece iOS'in belli başlı cihazlarında, yani bütün iPhone veya iPad cihazlarda çalışmıyor. Bütün iPhone veya iPad versiyonlarında çalışmıyor. Sadece belli başlı bir iOS cihazlarda şu anda e, Fortnite Mobile oyununu oynamak mümkün. Ve sadece iOS cihazlarda olmasına rağmen yirmi beş milyon doların üstünde kar edilmiş. E, Android'e çıkması durumunda yıl içerisinde beş yüz milyon dolardan fazla kar edebileceği söz konusu. Yani bir an önce çıkarsa geliştiriciler Android'e çok fazla kar edecekler bu işten ama niye çıkartmıyorlar bilmiyorum arkadaşlar. Çıkartmamalarının en büyük sebeplerinden biri yüzlerce Android cihaz var abi. Hangisine uyarlasın adamlar? Hangi versiyona uyarlasın? Ve Mayıs ayı içerisinde arkadaşlar Android dokuz sürümü gelecek. Yani Android P dediğimiz dokuz sürümü gelecek. Adamlar onu bekliyor olabilirler. Yani kendilerine hemen oyunu yayınlayıp gelecek versiyonu için tekrar uyarlama zorunda kalmaması için biraz daha sabredip bekliyor olabilirler. Bu yüzden arkadaşlar kesin tarih olmamakla birlikte Fortnite Mobile'ın Android sürümü çok ileri bir tarihe ertelenmiş durumda. Evet, yeni bilgiler edindikçe sizlere yeni videoyla duyurmaya çalışacağız. Takipte kalın arkadaşlar. Android sürümünün yayınlanacağı veya herhangi bir tarih öğrendiğimizde sizlere yeni bir videoyla duyuruyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşünceye dek lütfen videomuza like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Soranlara söyleyin ben Ersin Çakı, F P S modundayım dostum, kalkın video atalım. Sahip olduğum hayat bireyse hasta yapalım. Düzenli içerik için hemen like'lara basın. Soranlara söyleyin ben Ersin Çakı, F P S modundayım dostum, kalkın video atalım. Sahip olduğum hayat bireyse hasta yapalım. Düzenli içerik için hemen like'lara basın.